Mustafa Kemal Atatürk, İzmir Erkek Lisesi'ne, bugünkü adıyla İzmir Atatürk Lisesi'ne ilk ziyaretini 15 Ekim 1925 günü yapmıştır. Ayrıca 1 Şubat 1931 tarihinde de öğleden önce yanındaki milletvekilleri, sekreter ve yaverleri ile birlikte İzmir Erkek Lisesi'ni ikinci kez ziyaret etmişlerdir. Öğrenciler ziyaret sırasında derste bulunuyorlardı. Atatürk, yanındakilerle birlikte önce Fransızca dersi olan sınıfa girmiştir. Sınıfta öğrencilere sorular sormuş ve sonra da nasıl çalıştıkları konusunda bilgiler almıştır. Buradan matematik dersi olan sınıfa geçmişlerdir. Atatürk, öğrencilerden birini tahtaya kaldırarak bir problem sormuş, öğrenci problemi doğru bir biçimde çözmüştür. Bu anın fotoğrafları lisemizin tarihinde önemli bir yer tutar. Atatürk, sonrasında Türkçe dersine girer, Türkçe öğretmeni Avni Bey, o sırada dersinde Ziya Gökalp'i işlemektedir. Cumhurbaşkanı, bir öğrenciye şairin bir şiirini okutmuş ve şiirin anlamını öğrenciye sormuştur. Aldığı cevaptan çok memnun olmuş, Ziya Gökalp hakkında kendisi de açıklamalarda bulunmuştur. Atatürk, sonrasında girdiği bir edebiyat dersinde öğretmen Esat Bey'in öğrencilerine verdiği Menemen olayı hakkındaki ödevlerin sunumlarını izlemiştir. Öğrencilerden biri, inkılabın faziletini esas alan ödevini okurken, Atatürk, öğrencinin ileri sürdüğü fikirleri dikkatle dinlemiştir. Çok duygulanan Atatürk, teşekkür ederek sınıftan ayrılmıştır. Buradan da en küçük öğrencilerin okuduğu birinci sınıfa girmiş, yazı dersi gören öğrencilerle yakından ilgilenmişlerdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, okuldan ayrılırken, okul müdürü Hilmi Bey'e daha önce okula geldiklerini, ancak bu sefer okulu çok değişmiş bulduğunu belirterek teşekkür etmiştir. Dün, bugün, yarın, ebediyen Cumhuriyet. Yarının ümitleri olarak ilkelerinin sonsuz bekçisiyiz.